Merhabalar, bilgisayar organizasyonu soru çözümlerinde 7. sorumuza devam ediyorum. Bundan önce 7'ye kadar olan 6 tane soruyu çözmüştüm. Dediğim gibi final bitti, finale girdim çıktım. Yani aklımda kalanları unutmadan anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Bundan sonraki soruları da umarım anlatabilirim. Diğerlerini de umarım anlamışsınızdır. 20 tane sorumuz var dediğim gibi. Bu 20 tane soruyu çözdükten sonra tekrardan bir 20 sorumuz daha var. Onu da zaman bulursam onları da anlatacağım. 8 kaydediciyi 8 bitlik veri yoluna bağlamak için kaç tane MUX kullanılmalıdır diyor. Bunun cevabı 8 olacak. Neden 8 olacak? 8 kaydediciyi 8 bitlik veri yoluna bağlayabilmek için kaç MUX kullanılır dediği zaman her kaydedici bir MUX'a bağlı olduğu için cevabımız 8 olmalı. Çünkü 8 kaydedici demiş. 8 kaydedici olduğu için cevabımız 8 çıkacak. Kaç bit varsa, yani kaç bit varsa o kadar MUX olmak zorunda. Böyle bir durumumuz var. 8. soruya geçelim. Bu tabi vizede de bunlar gibi sorumuz çıkıyor. Dekoderle ilgili. Onlara da bakarsınız vize için çalışacaksınız. Bu arada 20 tane sorunun genelde 5'te birlik kısmı, yani 20 sorunun da 4 soru vize ya da 4 veya 5 soru vize konularından gelmekte. Daha sonraki 15-16 soru ise final vizeden sonraki işlenen konulardan gelmektedir. Bu da bir tecrübe. <laughs> Yani bunu da aktarayım. İlk defa girecek arkadaşlar varsa ya da sınav örneklerine bakarsanız kendiniz de anlarsınız. 8. sorumuzda 8 kaydediciyi 8 bitlik veri yoluna tri-state kullanarak bağlayabilmek için ne tip bir dekoder kullanılmalıdır? Şurada tri-state diyor. Ben bunu sormuştum aslında da şununla ilgili bir farklı videoda bahsederim ama burada bundan kullanmıyoruz bu bilgiyi. Açıkçası ben de tam bilmiyorum. 8 kaydediciyi 8 bitlik veri yoluna bağlamak için bir formülümüz var. 8 bitlik veri yolu dediği zaman çıkıştır bu bizim için. 8 bitlik veri yolu çıkış yazıyoruz buna. Şöyle bir formülümüz var. N çarpı 2 üzeri n. Buradaki 2 üzeri n eşittir 8 bite. N dediğimiz şey ise bizim şu 8'imiz büyük n. 2 üzeri n'deki küçük n ise şimdi bulacağız onu 2 üzeri n'den. 2 üzeri 3 8'e eşit olduğu için şu 8 bitlik çıkışımız 3'ümüz bizim küçük n'imizdir. O zaman n çarpı n'den küçük n çarpı büyük n'den cevabımız 3 çarpı 8 çıkacaktır. Dekoderde seçim ucu yoktur arkadaşlar. Bu da bir bilgi olarak kalsın yine aklınızda. Umarım anlamışsınızdır bu formülü de. Yani şu şekilde, burada da yazmamışım onu. Benim önümde bir tane kağıt var. Finale hazırlanırken kullanmıştım. Buradan bakıp söyledim onu.
Yani büyük n çarpı 2 üzeri n. 2 üzeri n'in üstündeki n küçük. Bu 2 üzeri n kaç bitlikse ona eşitliyoruz. 2 üzeri 3'ten direkt 3 çarpı 8 tipinde bir dekodere kullanmamız gerekiyor. 9. sorumuza bakalım. Temel bilgisayar sistemimizde bir komut bağıl, yani bağıl demek göreceli, adresleme modu kullanmaktadır. Bu komut belleğin 0123 H adresinden itibaren yerleştirildiyse ve offset kısmı da F5 H değerini içeriyorsa etkin adres ne olur diye sorulmuş. Sorumuzun anlatımına buradan devam edeyim. Yine aynı soruyu burada yazdık. Cevapta ise komut 0123 H adresinden itibaren yerleştirildiyse bilgisayar 0 1 2 3 4 5 adresini gösterir. Buradaki 0 1 2 3 4 5 adresini göstermesinin sebebi bizim komutumuzun göreceli adresleme modunda olmasıydı. Hatırlar mısınız? Ben size birinci sorudan itibaren bir bilgi söylemiştim. Yani bir bilgi vermiştim. Doğal mod tekrar vereyim. Doğal adresleme modu 1 bit yer tutar. İvedi, direkt ve dolaylı adresleme modu. Bunu bir kenara yazın söylediklerimi. Zaten birinci sorudan itibaren izlemeye başladıysanız bir kenara yazmışsınızdır. İvedi, direkt ve dolaylı adres tipi 3 bitlik yer işgal eder. İndis ve göreceli ise 2 bit adres, 2 bit yer işgal ediyor. 2 bitlik yer kaplar diyeyim ya da. Buradaki komutumuz göreceli olduğu için 0 1 2 3'ten başlıyorsa göreceli bir komut varsa burada 2 bit üstüne ilave edersek 0 1 2 3 4 5 olur, bu adresini gösterir. Göreceli modda etkin adres hesaplama offset 80 H'dan büyükse soluna 16 tane 1 eklenir ve PC ile toplanır. 16 tane 1 demek yani şu değerin F F ile toplanması demek. Yani soluna FF'in eklenmesi demek. Burada göreceli modda etkin adres hesaplamada offset değerimiz bizim neydi? F5'ti. Ve bu F5'imiz 80 H'tan büyükse görüldüğü gibi ki 80 H'tan büyük, soluna FF ekliyoruz. 80 H'tan küçükse eğer soluna 0 0 ekliyoruz. Burada büyük olduğu için F F F oldu. 3 tane F, yani FF 5 oldu. F5 oldu. Bu şekilde oldu yeni adresimiz. Burada Şu 0 1 2 3 adresinde göreceli olduğu için 0 1 2 3 4 5 oldu. Bunları topladığımız zaman 10 A'ya eşit olur 16'lık sistemde. Burada 10 5 ile 2'yi topladığımız zaman 17 yapar. 17 eksi 16'dan 1 kalır. Elde var 1. 15 ile 16'yı 15 ile 1'i toplayıp bir de elde var 17 yapar. 16 çıkardığımız zaman 1 kalır. Elde var 1. 16 oldu burası. 16 eksi 16 0. 50 1 50 olmuş oluyor. Etkin adresimiz 0 1 1A olmuş oluyor. O zaman sorumuzun cevabı ne olur? 0 1 1A olmuş olur. Yani Bursa. 10. soruyu da anlatayım. Direkt soru üzerine anlatayım bu 10. soruyu. Hatta arkaya geçmeden. 10. soruya baktığımız zaman bunu nasıl çözeceğiz şimdi? Bize soruda diyor ki komut execute cycle'ında decoder'in girişlerine uygulanacak kontrol sinyallerini bulunuz. Execute cycle'ı ne demek? İlk önce bundan bahsedeyim. Arkadaşlar şunu da bir yere not alın. Yazın bunu da. Ya da aklınızda tutarsanız sıkıntı değil. Siz bilirsiniz yine. Execute cycle'ında T0, T1, T2 kullanılmaz. Execute cycle'ında kullanacağımız nedir? T3, T4 ve T5'tir arkadaşlar. Bakayım ben yine şu kağıdımdan doğru mu söyledim? Evet. Execute cycle'ında T3, T4, T5 kullanır. Fetch cycle'ımız var. Yine bu konu anlatımlarında var. Girer hocanın konu anlatımlarına bakarsınız. Zaten sınava girmeden önce mutlaka onları zamanınız varsa eğer soru çözümlerini daha öncelikli plana koymanız gerekir. Ki ben öyle yaptım. Yani konu derslere de girin. Çünkü buradan puan alıyorsunuz. Gerçi final sorularını izliyorsanız şu an bu final çalışma soruları olan olmuş demektir. Uzatmaya gerek yok. Execute cycle'ı ne dedik? T3, T4, T5 çalışır. Fetch cycle'ında T0, T1 kullanılır. Decode cycle'ında T2 kullanılır. Execute'de ise T3, T4, T5 dedik. Bunu yazarsınız. Doğal adresleme moduna sahip komutlar T2 zamanında işlem yapmaz. Bunlar bizim notlarımız, bir kenarda kalsın. Ben soruyu tekrardan şöyle geldim. Komut execute cycle'ında decoder'in girişlerine uygulanacak kontrol sinyali nedir diye sorulmuş. Execute cycle dediği için biz burada şu tablolara gelip ilk önce şu tablodan başlayacağız arkadaşlar. Bu tablodan bulduğumuz değerleri, bu tablodan elde edeceğim şeyleri şu tabloya bakarak şurada yüksek anlamlı, düşük anlamlı bunun üstünde uygulama yapacağız şimdi. Execute cycle dediği için biz ne yapıyoruz? Burada kullanmamız gereken bizim T3, T4, T5'tir arkadaşlar. Umarım yanlış anlatmam bunu. Execute cycle'ında T3, T4, T5'e bakacağız. Yani şu 1, 2, 3. Şu 3 satırla işimiz var bizim. Şurada T0, T1, T2 olduğu için bunlarla herhangi bir işimiz olmayacak. Execute cycle dediği için T3, T4, T5'e bakacağız. Bu değerlere bakacağız. T3'ten başlayalım. Burada yapmamız gereken işlem arkadaşlar, T3'e baktığımız zaman şu kısımlar bizi bir ilgilendirmiyor bu soru için. Çünkü bu soruda kontrol sinyalini bulacağız biz. Kontrol sinyali dediği zaman T3'den başlayarak T3'ün şu işlem adımlarına bakalım. Etkin adres ve AR yazıyor. Etkin adresten AR'ye doğru bir ok var şurada. Sola doğru bakan bir ok. Biz bu sadece ikisini gördüğümüz zaman bir ok varsa okun sağ tarafındaki etkin adres birimiyle iş yapacağız. Burada etkin adrese geliyoruz. Şurada neymiş etkin adresin değeri? 1, 0, 1, 0'mış ve T3'te B'ye eşitmiş arkadaşlar. O zaman biz ne yapacağız burada? Şu B ile çarp B koyacağız birlerin yerine. Birlerin yerine B koyalım. Daha sonra her ikisine de ekleyelim. Düşük anlamlı ve yüksek anlamda. Şurada düşük anlamlı ve yüksek anlamlı ile birazdan kullanacağız. B 0 B 0'ı yazdık buraya. Görüldüğü gibi yazıyor burada. B 0 B 0. Daha sonra yine birlerin yerine B koymuştuk. B 0 B 0 da buraya yazdık tekrardan. Daha sonra T4. adımımıza geçelim. T4'te ne yapıyoruz? Şu şekilde bir tablonun şu tarafına bakıyoruz. Bu yüksek anlamlı tarafında kullanacağız. Çünkü şurada IXH var. H'ı gördüğümüz zaman yani bu H yüksek anlamlı olduğunu belirtiyor. Yani height anlamında İngilizcesiyle yine. Bu yüksek anlamlı kısmında kullanacağımız değer. Şu arada virgül varsa burada ok vardı. Okun sağ tarafına bakmıştık. Virgül varsa ise virgülün sol tarafına bakacağız. Sol tarafındaki parantez içindekini alacağız. AR'ye alacağız o zaman. AR'ye geliyoruz, bakıyoruz. AR'nin değeri neymiş? 1, 0, 0, 0. Arkadaşlar ben burada yanlış söyledim. AR'ye değil M'ye bakacağız. Şurada virgül varsa şu M'yi kullanacağız. M'ye bakıyoruz. 1, 0, 0, 1. Yani height olduğu zaman, yani şu kısımda işimiz yok. Arada bir virgül varsa sol tarafına, virgül yoksa ok varsa sadece şu şekilde ise şu okun sağ tarafına bakacağız. Virgül olduğu için biz sol tarafına bakıyoruz. Tabii ben bunu öğrenci diliyle anlatıyorum arkadaşlar. Hocamız derste daha farklı anlatıyor bunu. Ben soruda daha pratik çözebilmeniz için bu yöntemi anlatıyorum. Virgülün sol tarafına baktık. Parantez içine kesinlikle bakmayalım arkadaşlar. M'ye bakalım. M bizim 1 0 0 1'imiz var burada. Bu neydeymiş? C'de. T4 C olduğu için şu kısımda. Getiriyoruz şu birlerin yerine C yazıyoruz. Onu da yüksek anlamlı kısımda kullanıyoruz. C 0 0 C. Düşük anlamlıya yazmıyoruz çünkü şurada H var. Daha sonra T5. adımımıza geçiyoruz. Biz burada execute cycle'ında çalıştırdığımız için. T5'te ise baktığımız zaman AR R'ye bakmıyorduk. Virgülün sol tarafındaki M değerine bakıyorduk. M'nin değeri neydi? 1, 0, 0, 1'di. Burada birlerin yerine getirip D yazıyoruz. Çünkü T5. Execute cycle'ındayız. Bir yazın, birlerin yerine D yazınca ne olur? D 0 0 D olur. Şimdi bunların hepsini yazdık buraya. Bunun nasıl yazıldığını anladık. Anlamadıysak tekrar videoyu geri alalım, anlayalım. Şimdi kullanacağız bunları. Şıklarda doğru cevabımızı bulacağız. Burada ne yapıyoruz? B, C var görüldüğü gibi. Bunları az önce buraya yazdık. B ile C'yi topluyoruz. Topladık. B, C çıkar. Y3, Y1, Y3, Y2, Y1, Y0. Y3'ten başlıyoruz. Y3'ün değeri nedir? B artı C'dir. Yazdık yerine. B artı C, B artı C. B şıkkını eledik. Daha sonra burada 0 ile 0 toplayınca 0 yapar. Tire koyduk. Tire 0. Y2'nin değeri. Y1'in değerine bakalım. B artı 0. Buradan B gelecektir. C artı 0'dan C gelecektir. D3, D4, D3, D2, D1, D0'ın değerine bakalım. D3'ün değeri B artı D'dir. B artı D. Görüldüğü gibi B artı D diğerlerinde sadece bu ikisinde var. Diğer iki şık geledik. Buradan 0 gelecektir. Buradan B artı 0'dan B gelecektir. 0 artı D'den ise D gelecektir. Cevabımız yani Adana olmuş oluyor. Bunları topluyoruz. Yani her birini Y3 için bunu topladık. Y2'nin değeri bu. Y1'in değeri B artı 0. Yani umarım anlamışsınızdır 10. soruyu da. Şimdi 11. sorumuza geçeceğim. 11. sorumuzda yine bunun üzerinden anlatacağım. 10. soru bitti. Sırasıyla 11'e kadar geldik. Hatta 11'e ben yoruldum biraz. Bu videoyu bitireyim. Diğer videodan anlatayım. Umarım faydalı oluyordur yani. Anlayarak gidiyoruzdur.